Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başka bir yerdeyiz. Talasya'ya geldik. Ne havlıyorsun oğlum orada sen? Koca bir köpek geçti, ona havlıyor. Arkadaşlar buraların hepsini tamir ediyorlar. Hepsini yıkmışlar eski halini. Talasya da gitti. Yeni yerler yapıyorlar herhalde. Buradaki o bot modlar ne? Hepsini götürmüşler. Onlar nerede ki? Aha. Sular mular da bak hepsi inşaat arkadaşlar. Ne oldu Ferdi orada? Bak bak millet dağdan nasıl iniyor Ferdi. Onlar da oradan girmiş. Bak orada, bak oradan şey. Orada da yol varmış. Bakın ta yukarıda şeymiş. Bak oradan iniyor. O tehlikeli. Ora tehlikeli. Buraları hepsini kaldırmışlar Ferdi. Hani buradaki şeyler nerede hepsi?
Ne bileyim
Abo şu ortalar buz mu tutmuş?
Evet.
Ferdi.
Şurada da buz var.
Biraz git sen de videoda gözük. Biraz git sen de videoda gözük. Yiğit gel, Yiğit gel, elini ver bana. Aferin. Dur dur. Suya düşersin.
Eskiden ben çok korkuyordum bu sudan.
Yavaş. Ha, burayı da kapatmışlar. Abinin elini tutsana. Burayı da kapatmışlar Ferdi.
Bu kadar.
Bak bak bunlar ne?
Ay gemi.
Bunları buraya almışlar.
Baba gemi.
Aha, burayı kapattılar. Yiğit yaklaşma.
Bakıyorum tek suya.
Bak.
Tehlikeli değil mi?
O Terminatörün şeyi neredeydi Ferdi? O film yerleri var ya, o bir tane taş dikmişlerdi.
Yedi yedi yedi.
Bak bak bura var. Abo, hava bugün çok soğuk arkadaşlar.
Kesin bu normalde böyle değil. Hep buz.
Ne? Hepsi buz buz.
Yiğit gel gel düştü.
Ferdi buraları da kırmışlar hepsini. Buraları hepsini kırmışlar. Terminatörün köyü arkadaşlar. Onun adı neydi Ferdi? Arnold Schwarzenegger. Arnold. Arnold'un köyü. Tamam tamam sen gel gel. Gel biz böyle bir gezelim gel.
Evet arkadaşlar, Terminatörün doğduğu eve geldim. Bugün normal gelmeyecektim. Sizin için geldim dedim. Buralarda bir çekeyim. Arkadaşlar bu evde doğdu. Thal Graz, Avusturya. Köyün adı da Thal. Bak burada doğdu arkadaşlar. Bütün malzemeler içeride. Filmlerde çekti, o kullandığı eşyalar, her şey burada. Her şey burada arkadaşlar. Eğer bu videoya çok like gelirse, beğenilirse gelecek sefere buraya geleceğim arkadaşlar. İçini de çekeceğim her şeyini. Filmlerde kullandığı, çocukluğunda kullandığı eşyalar hepsi buralarda. Hepsi bunun içinde arkadaşlar. Bak bu Terminatör. Bu açılmıyor mu? Kullandığı eşyalar burada olması lazım arkadaşlar. Ben şimdi görmüyorum da kapı kapalı. Bakın doğduğu yer işte burası arkadaşlar, bu ev. Bak burada. Burada doğdu. Bilmiyorum kaç yaşında da 70-80 sene önce. Başka videoda da içeriye gireceğim, bu kapıdan içeriği çekeceğim arkadaşlar. Her şey burada. Doğduğu yer. Dediğim gibi çok beğeni gelirse, şey olursa değişik videolar çekmeye devam edeceğiz. İçeriye de geleceğiz. Bakın arkadaşlar, müzeye çevirmişler. Burada doğdu. Buraları hepsini değiştirmişler. Çoktandır da gelmiyorum. Bir iki sene oldu.
Baba bu Terminator'un bir tane taşı vardı.
Ve onu kaldırmışlar. Demek yeni şeyler yapıyorlar. Ben de bilmiyorum.
Aa şurada evet açabilir.
Aha. Hepsini değiştirmişler. Bak burada da bir şey var. Taşın üstünde resmi var. Arnold Schwarzenegger. Schwarzenegger. Bakın arkadaşlar.
Ördekler eskiden suda da şimdi buzun üstündeler.
Neyin üstünde?
Ördek. Ördek hep suyun üstünde.
Bak şurada da var da şu köşe möşelerde de var.
Burada farklı.
Her taraf buz tutmuş ya. Bak bak ördeklere bak Ferdi. Bak ördeği gördün mü? Abi bu hava çok soğuk. Vallahi elim titriyor. Elim titriyor. Bak burayı nasıl yapmışlar. Bak oradan Ferdi su oradan buraya geliyor. Bak.
Böyle duruyor.
Bak.
Bak nasıl buz tutmuş.
Ama su gelmeye devam.
Bakın arkadaşlar, burada da bir resmi var. Mr. Schwarzenegger Arnold. Ferdi. Hani o videolarda izliyoruz ya. Korunak yapmışlar burada, bakın.
Anne.
Ben de böyle bir tane çekeyim. Ne yapayım? Bir gün burada kalayım yazın.
İnek. İnek oldu.
Kesin bu rüzgardan mı düştü? Ne oldu? Bunu kesemezler arkadaşlar. Ağaç. Koca ağaç devrilmiş. Bakın bakın. Abo. Bu nasıl böyle şey oldu, düşmüş? Ya kökten çürüdü bu. Koca çınar. Bu da kendiliğinden düşmüş arkadaşlar. Çok yaşlı bir ağaç. Geçen sene geldiğimde bu böyle yerde değildi. Bu niye böyle düşmüş? Sudan kaynaklandı. Ha. Yiğit bir gel gel.
Geldim.
Burada başka şey yapmışlar.
Ha?
Korunak yapmışlar.
Ev.
Bak bak, ev yapmışlar.
Evin içine gireceğim.
Bak adamlar burada ne yapıyor?
Ev yapıyor.
Bu ne?
Böyle ev mi olur?
Bunu niye böyle yapıyorlar biliyor musun?
Ne?
Bunu yazın geliyorlar.
He?
Hava sıcak ya.
Ne?
Mesela bunları bunun altında böyle oturuyorlar Yiğit. Bak.
Hı.
<laughs>
İçindeki ev.
Evet.
Yere mi yatıyorlar? Böyle kimin üstünde yatıyor?
Evet. Evet.
Evet öyle.
Tırmanma, tırmanma, düşer, gel. Tırmanacak, hemen tırmanacak. Gel, ben sana bir yer buldum, gel. Gel. O ne, nereye gidiyorsun? Yiğit baba. Yerini buldun sen.
Anne nerede? Anne.
Bakın arkadaşlar, suyun yarısı buz tutmuş.
Baba.
Bakın yapraklara bakın.
Baba. Gelsene.
Burayı çekeyim, geliyorum Yiğit. Ben geliyorum. Bak. Geliyorlar, geliyorlar.
Ördek nereye kaçıyorsun ördek? Ha? Sen niye kaçıyorsun? Burada küçük kuşlar için buraya bırakmışlar arkadaşlar. Bakın içini. İçini yem doldurmuşlar. Ördekler. Gelin gelin. Yiğit bak ördeklere bak.
Baba beni buraya çıkarsana.
Oraya çıkaramam.
Niye?
O, gel buraya gel, o düşer gel.